Evet, Allah'a şükür iyiyim.
Nasılsın Serdar Bey?
İyi Allah'a şükür.
Bir geziyorsunuz galiba bugün, bir alışveriş mi?
Ee, yok şey, klip e, toplantısındayız. Murat Küçük'le Seçil'in yeni klibi.
Hı hı.
Benim beste. Şuradayız hemen. Dış kafeteryada.
Hı hı. Onun için şöyle bir de hava hava alalım dediniz.
Onu konuşuyordum, ben de şeye gittim. Yo yo ben lavaboya gittim.
Hı hı. Nasıl geçiyor peki klip çekimi?
Ah. Yok, çekim başlamadı şey. Şu an toplantı yapıyorlar.
Tam klip e, hazırlıkları yapılıyor.
İşte onları konuşuyorlar, nerede ne yapabiliriz diye.
Proje olarak. Siz oynayacak mısınız klipte?
Ben yokum.
Geçen sefer Seçil Hanım'la çünkü beraber bir klip çektiniz.
Yok, ben yokum tek başına başka ayrı bir proje yapıyor. Yani e, şarkı benim, ortak da yaptığımız şarkı ama şey, söyle adını. Stili klibin tek başına bir kadın popstar yani.
Evet.
Onu yapıyorlar, onu konuşuyorlar.
Geç.
Helal olsun Serdar abi.
Hı?
Baya bir destek oluyorsunuz Seçil Hanım'a yani.
Evet, hak, e- hak ediyor, hak ediyor.
Bravo gerçekten. Evet. Yılların...
Chloe Hanım'la da bir konuşma yasak kararı mı çıktı? Onu konuşamadınız.
Hı, hı.
Şey, siz mi ağzınızı mühürlediniz yoksa mahkeme kararından dolayı mı?
Yok yok, ka- karar var, mahkemenin kararı var. Konuşma yapma diye.
Ne, ne anlamda peki? Yani boşandınız ya şimdi. Bir de kendi birbirinizi kötülemiyorsunuz ya, onun için diyorum.
Yok, iyi kötü hiçbir şey. Yani yorum yapmıyoruz.
Kararı aldıran siz misiniz Chloe Hanım?
Ortak aldırmıştık zaten.
Ha.
Böyle bir şey, kararı bozmayı düşünüyor musunuz?
Hı. Hı hı.
Sorun yok ama değil mi?
Yok.
Ha tamam canım o zaman.
Yok.
Çok
Peki ta- talep sizden mi geldi, eski eşinizden mi?
Ortak karar verdik o zamanlar.
Ortak karar verdiniz bu konuyla ilgili konuşulmayacak diye.
Konuşunca. Ben çok konuştum sonra işte tamam artık konuşmuyoruz.
Evet. Ama nafakayla ilgili konuştu kendisi. Uzaklardan da olsa. Ha, artık konuşmayacak o da. Anladım.
Bilmiyorum. <laughs>
Anladım. Bu arada geçtiğimiz günlerde bir açıklamanız oldu. Çok yazıldı, çizildi.
Hı.
T T oldu, trend, trend topik oldu.
Hı, hangisi?
Telefonunuza bakabilir miyim rica etsem? Çok merak ettim.
Şi- şimdi mi?
Evet, çok merak ettim.
Ne yapacaksın telefonu?
Çok konuşulan bir açıklamaydı çünkü. Evet, son model bir telefonunuz varmış.
He. He.
Evet.
<laughs> Herkesin telefonu var bak.
Ben oradan bağlantıyı kurmaya çalıştım. Bizim de son model telefonlar.
Ben şey, ya son modelden değil, herkesin yok tabii. Demek istediğim o değil. Tamam, kızdınız bana, bunu biliyorum ama demek istediğim şu.
Evet.
Ee, ben yandaş falan değilim. Ben diyorum ki yiğidi öldür, hakkını ye- yeme.
Evet.
Ee, ve ben diyorum ki herkesin cep telefonu son model tabii ki değil. Sadece bizim çevremizdekiler öyle.
Evet.
Evet, olmayan da var ama bizden daha kötü ülkeler de var.
Evet.
Mesela Afganistan'dan gelmiş adam diyor ki geçen gün röportajda, ben diyor yirmi sekiz yaşına geldim, daha bir arabaya binip de bir deniz görmedim diyor. Demek ki dışarıda hayat varmış diyor. Burası demek ki cennet diyor.
Evet.
Yani her şeyin kötüsünü düşünelim ve şükredelim dedim, o kadar.
Yandaş değilim dediniz ama güzel şeyleri de destekliyorum dediniz.
Evet.
Bu da çok tepki çekti.
E öyle olsun.
Bir, bir kısım bir taraftan.
Desteklemeyeyim mi? Herkese laf mı atayım?
Evet.
Peki
İyi olan şeyleri desteklersin yani.
konuyu e, ben başka bir yerden devam edeyim.
Evet.
Arkadaşım başka bir yerden, o da devam etsin.
Evet.
Telefon deyince benim aklıma da şey geldi. Biliyorsunuz son model çıkan bir telefonun fiyatı yirmi üç bin altı yüz lira diye girdi. Duydunuz mu bir markanın e, son sürümü?
Çıkan telefon. Evet.
Ha.
yirmi üç bin altı yüz ve Türkiye'deki yayınlanan sitede bütün stoklar daha gelmeden bitti. Siz düşünür müsünüz? Böyle bir telefon alır mısınız? Almak için bütçeniz de var mı?
Ben en son bunu almıştım işte. X mi diyorlar buna? iPhone X.
Ha?
X'i almıştım, orada kaldı. Almam herhalde. Yani memnunum.
Hı hı. Alanlara pek bir şey diyoruz. Alanlar arasında illaki sanatçılar da vardır, oyuncular da.
Alacak tabii yani. Hayır, herkes alacak. Şey, söyle adını. Seviyorlar telefon.
Sizce mesela verilir mi böyle bir para? yirmi üç bin, yirmi üç bin lira siz bir telefona verir misiniz?
Verirler. Ben vermem. Şu an vermem yani. Param olursa veririm.
Hı hı. Yani şu an yirmi üç bin liranız da yoktur değildir ya, Serdar Ortaç'sınız.
Hayır. Bütçe yapıyor, yapıyorum şu aralar.
Ha, bütçe planlamanda yirmi üç bin lirayı dışarıya atamaz.
Şu an atılmaz, evet. Ama bolluk içinde yüzerken atılır. Adamın vardır iki yüz yirmi üç bin milyon bilmem kaçı, onun yirmi üçünü verir.
Tekrar o zaman sana
Abi ben
Yani gel abla.
dönüyorum. Devam et.
Gel, çekeceksen gel.
abi üzüldün mü bu yorumlara, sana tepki gösterenlere?
Hangisine? Yok. Yok, bu benim gerçek fikrim yani.
Evet.
Söyledim, kız kızıyorlar.
Evet.
Birini sevince linç ediliyorsun.
Yani sözümüzün arkasında mıyız hala?
Evet, her, elbette.
Fotoğrafı çeksin, devam edelim.
Sağ ol, var ol. Var ol, var ol.
Yani anladığım kadarıyla e, tepki çekeceğinizi biliyordunuz.
Hı? Hayır, hiç, hiç düşünmüyorum ben konuşurken tepki çeker miyim diye.
Ya, ya.
Ben, bana o an soruyor gazeteci.
Evet.
Ben de cevap veriyorum net olarak.
Evet.
Oyun oynamadan.
Bu, bu
SİHA'ları,
Bu
sizin...
İHA'ları.
netlikte olmayan sanatçılar olduğunu düşünüyor musunuz peki?
Hı? Bir, yok, ben hiç karışmam.
Yandaşlıktan ziyade iki yüzlü sanatçılar var mı sizce?
Ben hiç karışmam.
Ha.
Bize ne ya, kim iki yüz?
Evet, evet. Güzel değil mi?
<laughs> Hiç karışmam abi.
Ve ama yandaş olduğunuzu da söylemediniz. Bu açıklamalarınız öyle algılandı.
Yandaş değilim ki. Aman. Peki yandaş desinler, tamam.
Canları sağ olsun diyorsunuz.
Tamam, yandaş oluyorum, tamam. Kabul ettim.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Teşekkür ederim.